Hep uçuruma çıkıyordu ucu. Kafam karıştı. Bir haritaya baktım, iki ilerledim, dolandım, tekrar aynı yere geldim, sonra tekrar da aynı yere. En sonunda bir kapı bulabildim. Hemen içeride bir Grace vardı. Dedim galiba burası doğru bir yer. Burada iskelet abiler karşıladı beni. Abi dedim niyetim rahatsızlık vermek değil, çekimimi yapıp gideceğim, çalıp çırpmayacağım. Yok, level'ım da tam buraya yetiyor mu yetmiyor mu anlayamadım. Buradan aşağıya indim. Demir parmaklıkların olduğu bir mahzene geldim. Sanırım bu içeriye geçmem gerekiyordu. Ama kapı benim geldiğim yerden açılmıyordu. Kılıçla falan vurdum, açılmadı. Burada biraz sinirlenmeye başladım. Saatlerdir dolanıyordum ve hiçbir şey olmuyormuş gibi hissediyordum. Ve bu geldiğim yerin bile doğru yer olduğundan emin bile değildim. Sonra bu ıslak zeminde dolaşırken büyük bir yengeç çıktı suyun içinden. Dedim gel lan. Sen kimsin, ben neleri kestim. Kılıcımı ateşlemeye çalıştım hemen ama müsaade etmedi. Dedim sen dur dur. Biraz geri çekilip tekrardan kılıcımı ateşe verdim. Şimdi bak ben seni ne yapıyorum? Ben seni ne yapıyorum?